Arkadaşlar merhaba. Haftalık yaptığım rutini göstereceğim size. Herkesin yapmasında fayda var. Kaputu açıyorum. Önce motor soğutma sıvısının seviyesine bakıyorum. Benimki şu an maksimum çizgisi burada, minimum da hemen altında. Benimki tam ikisinin arasında arkadaşlar. Kapağı açıp bakıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bunu sıcakken yapmıyoruz arkadaşlar. Dikkat edelim. Biraz zor açılıyor. Uzun sürüyor. Burada arkadaşlar içine bakarsanız böyle herhangi bir yağlanma, tortulanma falan varsa yine kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. İlk kontrol edeceğim nokta bu oluyor. Bunu her zaman açmıyorum arkadaşlar. Şu an size göstermek için açtım. Sadece böyle kaputu kaldırıp bakıyorum seviyesinin ne aşamada olduğunu. Şöyle tık etmesine dikkat edin. Bir de motor şeyine bakacağız. Telefonu sabitlemem lazım. Motor yağına bakalım arkadaşlar. Çubuğu çekiyoruz. Çubuğu sileceğim arkadaşlar. Durduruyorum. Çubuğu güzelce temizledim arkadaşlar. Şimdi tekrar yerine sokup tekrar çıkarıp yağ seviyesine bakacağım. Şöyle koydum, birazcık dursun. Şöyle çıkarıyorum. Şöyle yağ seviyesini görüyorsunuz arkadaşlar. Tırtıklı yerin bir tık üstünde bir yağ seviyemiz var. Sabit de durmuyor ki. Şöyle gösterebilirsem size. Yağ seviyemiz normal arkadaşlar. Çubuğu yerine koyduk arkadaşlar. Daha sonra bu kapaktan şöyle açıp burada motor içine bakabilirsiniz. Herhangi bir yağın böyle farklı farklı böyle lapalaşma hali oldu mu olmadı mı diye böyle bakabilirsiniz arkadaşlar. Bizimki temiz. Dediğim gibi bunu her zaman yapmıyorum arkadaşlar. Şu an size göstermek için yapıyorum tek tek. Son olarak da şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın akünün üzerinde şurada işaret var. Eğer akü şuradaki boşluktan sarı renkte görünüyorsa akünüz bitmiş demektir. Ya da bitmeye yakın demektir. Şurada eğer içi boş gözüküyorsa, ki bizimkinin içi boş görünüyor, akü dolum seviyesi iyi demektir. Zaten ben aküyü yeni değiştirdim. Söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi her zaman bunları kontrolleri yapmıyorum. Sadece kaputu açıp bakıyorum. İşte 3 haftada bir, 4 ayda bir kere de yine kapakları az önce yaptığım gibi kapakları açıp bakıyorum seviyelerine, ne aşamada olduklarına. Siz de yaparsanız aracınız için sağlıklı bir yürür aksanı olacaktır arkadaşlar. Herkese iyi günler.